Halkımız için buradayız. Halkın sırtına yüklenen sağlık ücretlerinin geri çekilmesi için grevdeyiz, görevdeyiz. Buradan yönetenlere sesleniyoruz ve diyoruz ki unutmayın, bizlerle oturup ortamı düzeltmezseniz bu grevler iki gün, üç gün veya genel greve kadar gidecektir.
Mersin'de kamu, üniversite ve özel sağlık kuruluşlarında görev yapan doktorlar ve diğer sağlık çalışanları, Mersin Tabip Odası'nın on dört Mart Tıp Bayramı dolayısıyla saat on ikide Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlediği törende bir araya geldi. Törende Tabip Odası Başkanı Mehmet Antmen'le sağlık kuruluşları temsilcileri tarafından Atatürk anıtına çelenk sunuldu. Çelenk sunumunun ardından hayatını kaybeden tüm sağlık çalışanları için saygı duruşunda bulunuldu. Akabinde İstiklal Marşı okundu. Mersin Tabip Odası, Mersin Diş Hekimleri Odası, S E S Mersin Şubesi, Genel Sağlık İş, Birlik Dayanışma Sendikası, Hekim Birliği Sendikası, Mersin Aile Hekimleri Derneği adına temsilciler tek tek yaşadıkları sıkıntıları dile getirdi.
Sayın Bakanımız bayram havasında geçireceğimiz on dört Mart gününden birkaç gün önce bizlere bir mektup gönderdi. Diyor ki Sayın Bakan, sizlerin sorunlarını biliyorum. Sayın Bakan yıllardır bizi duymayıp görmeyerek hastalarımız üzerinden hak, maddi manevi hak kaybına sebep olan sizsiniz. Bu sözlerle eylemimizi kırmak isterken bunun neden olduğunu, sorumlusunun kim olduğunu, nedenlerini niye söylemiyorsunuz?
Daha sonra ortak basın açıklaması yapıldı. Hakları için mücadele ettiklerini belirten sağlık çalışanları, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kendileri için söylediklerine eleştirilerde bulundular.
Haklarımız için mücadele ediyoruz. Toplum sağlığını korumak bir yana, daha da riske atan bu sağlık sisteminin yürütücüleri ne bizim emeğimizi ne de toplumun sağlığını umursamaktadır. Bunca emek ve fedakarlığımıza rağmen bir de bizlere gidiyorlarsa gitsinler demişlerdir. Öncelikle ve bir kez daha vurgulamak isteriz. Salgının en zor günlerinde bilimsel olmayan sağlık yönetiminize rağmen biz tüm fedakarlığımızla buradaydık.
Önceden de olduğu gibi yarın da burada olacağız.
Emeklerine ve mesleklerine sahip çıkmak için görevde olduklarını belirten sağlıkçılar, açıklamada sorunların çözümünün ancak kendi mücadeleleriyle olacağını ifade ettiler.
Görmezden gelmeye devam ettikçe bizler de tüm haklılığımızla sizin karşınızda durmaya, emeğimize, geleceğimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin dört bir yanında, tüm sağlık kuruluşlarında emeğimize sahip çıkacağımızı gösterdik. Gerekirse yurt dışından ülkemize dönmek isteyenleri davet eder, istihdam ederiz diyerek bizi değersizleştirenlere karşı emeğimize, mesleğimize, geleceğimize hep birlikte bir kez daha sahip çıkmak için artık görev zamanıdır.
Oyalama istemiyoruz, daha fazlasını değil, yalnızca hakkımız olanı istiyoruz diyen sağlıkçılar, açıklamada istediklerini bir kez daha sıralayarak mücadele etmeye devam edeceklerine vurgu yaptılar.
Emeğimizin karşılığını alamadığımız bu çalışma koşullarına, sağlık alanında yaşanan şiddete artık tek bir gün bile tahammülümüz kalmadı. Emek bizim, söz bizim diyerek mücadele etmeye devam edeceğiz.